Merhaba arkadaşlar, cümleden selamun aleyküm. Motosiklet felsefecisi Ruhi Usta kanalına hoş geldiniz. İyi seyirler diliyorum. Bugünkü yol videomuzun konusu ne olsun? Hep motorlardan bahsediyoruz. Evet, karşılaştığımız enteresan olaylar, ilginç konular vesaire vesaire. Evet, dün arkadaşlar motora bir iki modifiye vesaire çalışması yapmıştık. Şimdi yolda tekrar bir deneme yapıyorum. Şimdi ben genelde motor üzerinde yedek parçaları deniyorum arkadaşlar, ağırlıklı. Tabii bu parçaları denerken de motoru da denemiş oluyoruz yani aynı zamanda. Çünkü en yoğun hangi motor varsa, hangi motor arızaya geliyorsa o motora kullanacağımız parçaları kendi motorumda test ediyorum. Ona göre parça tedarikinde bulunuyorum. Ondan dolayı arkadaşlar videolarımızın ağırlığı hep böyle yol videolarında fazla muhabbet sohbet belki edemiyor olabiliriz ama genelde de motor üzerinde parça denediğimiz için motor da test etmiş oluyoruz yani. Böyle bir durum var. Şimdi yine burası neresi? Ovacık otoban bağlantısı ve buradan yine Yozgat kulvarına çıkacağız. Şimdi ilk 10 saniyede kaç kilometre hıza erişiyoruz? Bununla ilgili bir video yapmıştım. Çünkü benim çektiğim videolarda arkadaşlar ses ve görüntü kalitesi düzgün olmayabilir. Size böyle farklı bir şeyler yapmaya çalışıyorum, başaramıyorum. Mesela dün çektiğim videoda üst üste geldi görüntüler. Silecektim, bu sefer de vazgeçtim. Yani normal gelişine, spontane gelişiyor bendeki video olayları. Ondan dolayı da hani ses kalitesi, görüntü kalitesi işte hafif yamuk duruyor, hışırtı var, haşırtı var olabilir. Şimdi motoru hafif ısındırdım. Şu arada bir hafif bir yüklenivereceğim. Gün geçmiyor ki her gün farklı bir şey denemeyelim. Bugün de varyatörde baga testi yapıyorum şu an arkadaşlar. 12 gram, 13 gram, 14 gram, 15 gram, 16 gram, 17 gram, 19 gram, 21 gram. Yani 12, 14, 16, 17, 19, 21, 6 tane ayrı ayrı bagayı deniyorum arkadaşlar. Bugün ikinci ta 4 baga daha deneyeceğim. Şu an 15 gram baga deniyorum mesela üzerinde. Dün 12 gramı denedim. 13-14 gram. Yani burada da hani bagalarla alakalı kafanıza takılan soruları gidermek için baga testleri yapıyoruz arkadaşlar. Baga testleri. Şimdi bu 15 gram baga. Bu 15 gram baga da motor böyle hızlı gidiyor gibi görünüyor ama acayip şey, farklı bir bağırtısı var. Şimdi geçen çıkmış olduğum rampa vardı. Yüzüne girip 90-95'inen 90'a zor düştüğü rampa. O rampayı deneyeceğim bu bagayla. Şimdi orada denediğim baga 17 gram bagaydı. Şimdi 15 grama düşürdüm bagayı. Birkaç günde motorda baga testi yapacağız arkadaşlar. Baga. Yani kafanıza takılan hani bu tahrik silindir seti dediğimiz 6 tane misket gibi bagalar var ya, tahrik topu diyorlar vesaire. Bu bagaların testini yapıyorum. Şu anki testimin konusu 15 gram baga arkadaşlar. 15 gram baga, bakalım PCX'te ne veriyor onu göstereceğim şimdi. Şu yol üzerinde bir tapama gaz gideceğiz. Oradan sonraki rampayı da bir tapama gaz çıkacağım. Bu baga ne diyecek onu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Trafik açılsın, lambalar açılsın. Ondan sonra tapama gaz gideceğiz yani. Bakalım 15 gram baga yolda ne diyecek. Akşam gelirken de 18-19 gramı deneyeceğim. Yine 21 gramı deneyeceğiz. Ağırlaştıkça mı düzeliyor, hafifledikçe mi düzeliyor? Bunlarla alakalı çalışmalarımız olacak. Şimdi mesela 15 gram bagada ilk gaz yemesi mükemmel. Şimdi son gazda ne diyecek? Hayda! Be!
Evet, gayet başarılı. 100'le girdik. 95'e düştü. 90'a düşmedi gibi oldu. Yani rampa bayağı yüksekti. Şurada bir de bakalım ne diyecek. Basamıyoruz, yol bitti arkadaşlar. Şimdi 15 gram baga bu. 15 gram baga bunu verdi. Yani 17 gramla 15'in arasında ne var? Bunda sanki bir kuru bağırma var. Böyle barıl barıl bağırıyor makine. Biraz daha gidecek ama şey hafif geliyor gibi. Şimdi bir de 19 gramı 21 gramı deneyeceğiz. Bakalım bunlar da ne diyecek, onu da görmemiz lazım. Yani 15 gram da fena değil ama tam istediğim kıvamda değil yani bana göre. Yalnız rampa çıkışına bakacak olursak yüzüne girdik rampaya, 95'e düştü. O rampayı normalde bu motor normal 125'lik haliyle 60'ından zor çıkar yani. 55'tir 60 diyemez yani o rampada. Yani orayı yüzünen normal standart bir PCX hayatta çıkamaz yani. Sanki makina tekere gelecek gibi. Evet. Tork kontrol devreye giriyor. Merhaba arkadaşlar, yine bir yol videosunda beraberiz. Şu an PCX'imizde bir rampa denemesi yapacağız. CC farkının rampada neler verdiğini göreceğiz. Bir de rampayı aşağı şöyle ufaktan bir asılı vereceğiz. Videolarımıza başlamadan önce arkadaşlar beğenelim, like atalım. Buradan sponsorumuz Emre Çakmak'a teşekkür ediyoruz. Bu konularda bize bayağı bir destekleri oldu. Evet.
Şimdi rampa çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, motorumuzla ufaktan bir asılma yaptık ama yol yetmiyor biliyorsunuz. Yoldaki angaveler, anvaleler farklı farklı sıkıntılara yol açabiliyor. Ondan dolayı.